Y ne olursa olsun 2y ifadesi burada çifttir. 3 tek sayıdır. Dolayısıyla y kare eksi 2y artı 3'ün tek sayı olması için y karenin de çift olması gerekir. Yani y çift bir sayıdır. Şimdi çift 0, 2, 4 gibi olabilir. Pozitif dediği için 2, 4, 6 gibi bir sayıdır. Örnek olarak 2 yazarsak 2 faktöriyel bölü 2'den 1 gelir. Dolayısıyla daima çift sayıdır ifadesine göre A yanlış. Burada çift sayıdan tekler çıkartılırsa tek olur. Tekle tekin çarpımı tektir. B şıkkı da olamaz. Buraya gelelim. Y'ye 2, 4, 6 verdiğimizde burada çıkan faktöriyellerin hepsi çifttir. Çift sayıdan çift sayı çıkardığımızda çift olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Diğerlerini kontrol edelim. Çift ile teki topladığımızda tek olur. Tekin kuvvetleri tektir. Bu olmaz. Burası yine çift olacak. Burası da çift olacak. Çiftle çiftin farkı çifttir. Ancak alt tarafta bölme olduğu zaman bölmeye bakarak sonuç bulmak her zaman mümkün değil. Bölmeyebilir. Bölüm tek veya çift olabilir. Daima ifadesinden dolayı kesin diyemiyoruz. Bu da cevap değil. Doğru cevabımız C seçeneğidir.